Sevilay İncedere YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim güzel ailem, değerli abonelerim. Ben birazdan şimdi sıcak suyumu hazırlayacağım. İçine biraz çamaşır suyu, biraz bulaşık sabunu koyacağım. Güzelce fırçalayacağım. Bu arada muhteşem ürünüm çıktı. Dün Rabbimin izniyle Cuma günü ürünümüzü piyasaya sürdük. Siparişleri almaya başladık. Masanın ayakları demir olduğu için paslamaması için her ayağına birer tane eldiven geçireceğim şimdi. Sevilay İncedere YouTube kanalıma hoş geldiniz. Benim güzel ailem, değerli abonelerim. Bugün çalıştığım evdeyim. Yani üç gündür daha doğrusu buraya geliyorum. Ee, ilk geldiğim gün dolapların içini boşalttım, sildim, yerleştirdim. Dün temizlik yaptım. Bugün de sadece mutfağımı bıraktım. Mutfağın dolap kapaklarını, dolap üstlerini, avizeyi, kornişlerimi falan sildim. Şimdi yerleri fırçalayacağım. Böyle ayda bir, on beş günde bir mutlaka kendi evimde, gerçi iki günde bir fırçalıyorum kendi evimde de. Ama çalıştığım evlerde böyle on beş günde bir, ayda bir mutlaka yerleri komple kaldırıyorum, fırçalıyorum. Ondan sonra e, halısı varsa halısını seriyorum. Olmasa da zaten masa sandalye koyuyor zaten bayan mutfağın ortasında, o, o şekilde kullanıyor. Ben birazdan şimdi sıcak suyumu hazırlayacağım. İçine biraz çamaşır suyu, biraz bulaşık sabunu koyacağım. Güzelce fırçalayacağım. Ondan sonra yarım kova suya bir kapaktan az yumuşatıcı koyacağım ki hem köpüğünü alsın hem de güzel parlamasını, kokmasını sağlasın. Şimdi sıcak suyumu akıtacağım. Biraz aksın sıcak suyum. Ondan sonra temizliğe devam edeceğim. Sizler de beni izlemeye devam edin. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın benim güzel takipçilerim. Bu arada ürünüm muhteşem. Ürünüm çıktı dün Rabbimin izniyle Cuma günü. Ee, ürünümüzü piyasaya sürdük. Siparişleri almaya başladık. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Şimdi sandalyeleri teker teker balkona çıkaracağım. Masamın ayaklarına eldiven geçiriyorum paslanmaması için. on dört senedir temizlik sektöründeyim. Artık bıraktım. Ee, son bir bayanım kaldı. Onunla devam ediyorum arkadaşlar.
Masanın e, ayakları demir olduğu için paslamaması için her ayağına birer tane eldiven geçireceğim şimdi. Ondan sonra yerlerimi fırçalamaya devam edeceğim. Bu arada ellerim de çok kötü olmuş. E, çok kötü kabardı, şişti. Ellerime de eldiven giymem lazım. Artık çamaşır suyu falan mahvetti ellerimi. Aha. Eldivenlerde de can yok ki. Şimdi her masanın bir ayağına eldiven geçireceğim ki şey olmasın. Şu üsttekilerini kaldırayım devrilmeden. Bayağı ağırmış ya. Bir tanesini geçirdim. Diğerlerini de geçireyim paslanmaması için. Bir tanesi kaldı. Ona da geçireyim. Ondan sonra yani aslında ağır bir masa çıkarabilsem çıkarırım da kaldıramıyorum tek başıma. Hani bir şey bir şey olur, emanet mal. Evet. Geçirdim. Şimdi fırçamı aldım. Sıcak suyumu hazırladım. Biraz çamaşır suyu. Aslında biraz şöyle kaydırabilir miyim? Şöyle. Önce bir köpürtelim güzelce. Oo, mis gibi. Vallahi bayılıyorum ben bu temizliğe kızlar. Sizler de seviyor musunuz bilmiyorum ama temizlik benim için yaka iğnesi gibi. Şuraya bakar mısınız? Mis gibi. Şimdi güzelce fırçalayalım. Oh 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 oh, mis gibi. Biraz çamaşır suyu koydum. Biraz e, bulaşık sabunu koydum.
Oh, oh, oh. Mis mis. Mis gibi kokuyor. Şu alt şeyleri de çıkaralım. Onları da çıkaralım ki altlarını da yıkayabilelim. Hadi şöyle Çıkıyor. Evet. Altlarına falan güzel fırçayla köpürte köpürte mis gibi. Biraz beklesin. Bir on beş yirmi dakika. Ben diğer işlerime bakacağım. Sonra geleceğim. Ee, yarım kova suya biraz sirke, bir iki damla da yumuşatıcı koyup tekrardan sileceğim arkadaşlar. Peçete yardımıyla orasını alayım ki cam kırılmış orada.
Şimdi bir on dakika, dakika falan bekleyecek arkadaşlar. Ondan sonra ben yarım kova su yapıp tekrardan gelip sileceğim. Vallahi misler gibi oldu. Eminim kokusu size kadar gelmiştir kızlar.
Evet arkadaşlar, mutfak temizliğim bitti. Yerlerim pırıl pırıl oldu. Mutfağım daha doğrusu pırıl pırıl oldu. Camım, kornişim, dolap üstlerim, dolap kapaklarım, yerlerim, süpürgeliklerin arkası, her tarafı sildim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Rabbime emanet ediyorum sizleri.